Öğrenmek Hayattır programımız tüm güzelliklerle devam ediyor. Bizler öğrenmekten bahsediyoruz. Beyinden bahsediyoruz, başarıdan bahsediyoruz. Beyni, düşünceyi şekillendiren, beyni geliştiren en önemli unsur sözlük ya da kelimeler, sözler diyelim. Peki kelimelerin bulunduğu, kelimelerden faydalandığımız ana kaynak nedir? Sözlüklerdir. Söz, insanı asıl insan olma erdemine ulaştıran nokta. Sözler öyle ki Yunus'un dediği gibi söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola avlu aşı, yağ ile bal ede bir söz diyor. Fakat söz, kelimeler, sözcük dediğimiz organiktir. Peki kelimeleri birleştirdiğimiz yer, kelimelerin referans kaynakları ne? Sözlükler. Peki sözlükleri yapan, basan yerler ne de? Kurumlar. Peki kurumların içerisinde en büyüğü neresi? E, devlet. Şimdi bir söz ustası. Ömrünü Türkçe'ye adamış, ömrünü Türkçe sözlüğe adamış Mehmet Doğan'ın yeni kitabı. Devlet sözlük yazar mı? Şimdi ilk baktım, devlet yazmayacak da kim yazacak dedim. Sonra bir kitap okuduktan sonra baktım ki resmi ideolojiyle sözlük yazılmayacağını gördük arkadaşlar. Dil diyor aslında milletindir. Binlerce yıldır onu konuşanların, yazanların böylece ifade imkanını sürekli taze şey temiz şey tazeleten aslında toplumdur. E, devletin dil üzerindeki tasarrufu onun millete ait olduğu gerçeğini uzak tutmamalıyız diyor. Dil toplumundur, devletin değildir diyor. Resmi ideolojinin değildir. Dili dil yapan toplumlardır diyor Mehmet Doğan. Mehmet Doğan bu kitapta dilimizin e, yüzyıldan yirmi birinci yani yüzlerce yıllık bir geçmişinden bahsediyor ve yirmi birinci yüzyıla devreden meselelerle ilgili sözlük merkezli olmak üzere harika değinlerde bulunmuş. Yine devlet sözlük yazar mı da arkadaşlar sözcükleri nasıl tanıyacağız, nasıl kullanacağız, kaynaklar nelerdir? Yine Türk dili üzerinde, Türk edebiyatı üzerinde dil kavramında, sözlük kavramında geçilen süreçlerden bahsetmiş ve yıllarca bu alanda çalışma yapan Mehmet Doğan Yine her zamanki naif, titiz ve hassas cümlelerini, dil kalıplarını muhteşem bir şekilde bizlere sunmuş. Dil üzerine çalışma yapan, dil üzerine inceleme yapan herkese tavsiye ettiğimiz hem de birkaç defa okunması gereken bir kaynak kitap diyoruz. Devlet Sözlük Yazar mı? Mehmet Doğan'ın yazar yayınlarından çıkan kitabı değerli arkadaşlar.